Ben Profesör Doktor Gökhan Moray, Bayındır Söğütözü Hastanesi Genel Cerrahi Bölüm Başkanı olarak görev yapmaktayım. Pankreas kanseri kanserler içinde görülme sıklığı açısından on ikinci, ölüme sebebiyet veren kanserler içinde de beşinci sırada yer alır. Gastrointestinal sistem kanserleri içinde kalın bağırsak kanserlerinden sonra en sık gözüken ikinci kanserdir. Pankreas kanserlerinin çeşitli belirtileri çok aşikar olabilmekle beraber pek çok durumda hastaların şikayetleri oldukça ileri evreye gelene kadar kendini saklar. Pankreas kanseri ile ilgili şikayetler içinde en çok belirti verenler pankreasın baş bölgesinde yer alan kanserlere aittir. Bu bölgedeki kanserler safra yollarına yakın olduğu için büyüdüklerinde safra yollarını tıkayarak kendini sarılıkla gösterebilir. Pankreas kanserleri sarılık dışında pek çok şikayete yol açabilir. Pankreas kanserlerinin çok büyük bir oranı pankreatik kanaldan kaynaklanan adenokanserlerken yüzde beş ila on kadarında pankreasın hormon salgılayan hücrelerinden köken alır. Adenokanserler pankreasta yer işgal eden kitleler şeklinde şikayetler yaratır. Bunların içinde komşu organlara bası yaparak bağırsak tıkanıklığına yol açmak, sarılığa yol açmak, karında ağrı yapmak sayılabilecek şikayetlerdendir. Bazı hastalar geciktiği için özellikle pankreasın gövde ve kuyruğunda olanlar uzak yerlere metastaz yaparak metastazların şikayetleriyle kendini gösterebilir. Akciğerde, öksürükte, kemikte ağrıyla bir pankreas kanserinin metastaz yaptığı anlaşılabilir. Daha önceden şekeri olmayan hastalarda ya da şekeri olduğu bilinip aniden kontrolü imkansız hale gelen hastalarda pankreas kanseri düşünülmesi gereken bir hastalıktır. Bu hastalarda değerlendirildiği zaman, yani kan şekeri kontrolünün güçleştiği hastalarda pankreas radyolojik olarak değerlendirildiğinde çoğunda pankreasta bir kanserle karşılaşmak mümkündür. Bunun dışında pankreatik kanserler eğer hormon salgılayan kanserlerse kan şekeri düşüklüğü, vücutta döküntüler, ishal gibi çeşitli spesifik olmayan bir semptomlarla da tanı konulacak hale gelebilirler. Pankreas kanserlerinde erken tanının önemi tüm kanserlerde olduğu gibi çok kıymetli. Hastalarda cerrahi olarak çıkartılabilecek bir pankreas kanseri tanısını koyduğumuz zaman bu hastaların tamamen iyileşme şansı mevcut. Bu nedenle hastaların şikayetlerini göz ardı etmeden hekime başvurması halinde pankreas kanserlerine erkenden tanısını koymak mümkün olabilmekte. Ne yazık ki pankreas kanserlerinin yüzde yetmiş ila sekseni oldukça geç evrede tanı almakta ve tanı aldığı zaman cerrahi bir tedavi şansını genellikle kaybetmiş bulunmaktadır. Hastaların kendilerine konduramadıkları kilo kaybı, şüpheli mühbem karın ağrıları, Sarılık gibi şikayetlerde mutlaka bir an önce hekime gitmeleri gerekmektedir. Pankreas kanserlerinin en temel tedavi şekli cerrahidir. Çıkartılabilen pankreas kanserlerinde cerrahiden daha etkili bir tedavi yöntemi yoktur. Kemoterapi ve ışın tedavisi, radyoterapi pankreas kanserlerinde uygulanan yöntemlerdir. Başarıyı da sağlar ama hiçbiri cerrahi kadar iyi değildir. Pankreas kanserlerinde yapılacak cerrahi kanserin pankreasın neresinde yerleştiğine bağlı olarak değişmektedir. En sık ameliyatlık hastalar pankreas başında erken tanı almış hastalar olduğu için bu hastalarda Whipple ameliyatı diye tanımlanan pankreasın baş kısmını, on iki parmak bağırsağını ve bazı hastalarda midenin son kısmını içeren, safra yollarının son kısmını içeren bir ameliyat yapılır. Bu ameliyattan sonra hastanın ağızdan aldığını bağırsaklara bağlanacağı çeşitli anastomozlarla ameliyat sonlandırılır. Pankreasın gövde ve kuyruğundaki kitlelerde pankreasın gövdesini izole olarak çıkartmak ya da gövdesinden itibaren kuyruğuna kadar çıkartmak bir cerrahi yöntemdir. Kuyruktaki lezyonlarda, kitlelerde genellikle dalağı da beraber çıkartmak gerekmektedir. Pankreas cerrahisi bir genel cerrahi pratiği içinde oldukça özellikli tecrübe gerektiren bir cerrahidir. Pankreas kanserinde cerrahinin işe yaramayacağı ya da faydalı olmayacağı durumlar söz konusudur. Bunlardan en tipik olanı tanı konduğunda hastalığın uzak organlara ya da dokulara yayılmış olmasıdır. Pankreas kanserinin lokal olarak bulunduğu yerde çeşitli doku ve organları tutması da ameliyatı imkansız ya da faydasız hale getirebilir. Pankreasın bulunduğu yerde karaciğere giden büyük damarlar ve ana karın atar damarından çıkıp bağırsaklara giden damarlar mevcuttur. Pankreas kanseri bu damarlarda belirli bir oranda tutma, invazyon gösterme haline sahipse o zaman hastalık cerrahi olarak da inoperable dediğimiz ameliyat yapılamaz ya da ameliyattan fayda görmez kabul edilir. Bu nedenlerle hastalar herhangi bir şikayette ya da radyolojik olarak pankreasta bir kitle görüldüğünde bu konuda uzman, deneyimli ekipler tarafından iyi değerlendirilip gereken tedavi planı ona göre yapılmalıdır.